Saygıdeğer Genel Başkanım, değerli Bakan Yardımcımız, çok kıymetli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin kıymetli başkanları, temsilcileri, bugünün ev sahibi Caferi vatandaşlarımızın, toplumumuzun lideri Sayın Özgündüz ve Caferider Başkanı, onun nezdinde bütün yöneticileri ve çok kıymetli Caferi dostlarımız, hemşerilerimiz, vatandaşlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, bugün aranızda bulunmanın onurunu duyuyorum. Aşura mateminin derin acısını paylaşıyorum. Kerbela'da şehit olan Ehli Beyt'i rahmetle anıyorum. İslam mazlumlara sahip çıkmayı öğütler. Kardeşliği, barışı öne çıkarır. Bu topraklar üzerinde hepimiz biriz ve kardeşiz. Toplumu kutuplaştıranlara, kardeş kavgası çıkartmak için çabalayanlara asla ve asla izin vermemeliyiz. Farklılıklar üzerinden bizi birbirimize düşürmeye çalışanlara bir arada güçlü bir şekilde durarak en güçlü yanıtı vermeliyiz. Güçlü, huzurlu, sağlıklı bir toplumu ancak ve ancak hep birlikte böyle inşa edebiliriz. Ehl-i Beyt'e sevgimiz ve saygımız, mazlumun yanında, zalimin karşısında olmayı öğütleyen inancımız bizi her zaman birbirimize daha da yakınlaştıracak ve güçlendirecektir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hazreti Hüseyin ve yakınları için dökülen o yaşlar, o hissedilen derin acı hem Şii, hem Caferi, hem Alevi, hem de Sünni tüm yurttaşlarımızın ortak duygusudur. Tabii bu matem hepimizin ortak matemidir, matemidir. Özellikle Ehl-i Beyt sevgisi ve yürekleri yanan siz Caferi kardeşlerimiz için ayrı bir acı ve ayrı bir matemdir. Bunu biliyoruz. Kerbela hepimiz için Rukaye'nin gözyaşları, Ali Asker'in beşiği, Abbas'ın sancağı taşıyan kolu, Hür şehidin inancı ve adanmışlığın, Hazreti Hüseyin'in mücadelesi ve zalime büyük direncidir.
Kerbela'nın acısı bin yılı aşkın süredir kalbimizden çıkmamış ve asla çıkmayacaktır. Sevinçlerimiz gibi acılarımız da bizleri yakınlaştırıyor, güçlendiriyor. Ortak bir geçmişi paylaşıyoruz. Hepimiz biriz ve birlikteyiz. Daha güzel bir geleceği de yine birlikte paylaşacağız. Bu topraklarda barış ve kardeşliği, o güzel iklimi beraberce daima koruyacağız. Üç yılı aşkın süredir İstanbul'da herkese eşit duran bir yerel yönetim olma gayreti içerisindeyiz. Farklı inanç gruplarının ihtiyaçlarına çözüm üretmek için inanç masasını kurduk. Başta cenaze hizmetlerindeki kapsayıcılık ilkesi doğrultusunda bir gelişim ortaya koyarak inanç gruplarından din görevlileri ve gassallar artık belediyemizde Caferi vatandaşlarımız için de görev yapıyor. Caferi din görevlilerimiz, Caferi yurttaşlarımız için İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde görev yapıyorlar. Çünkü biz İstanbul'da yaşayan, vergisini veren her insana hizmet sunmakla yükümlüyüz. Caferi kardeşlerimizin ibadethaneleri, sosyal mekanları hiçbir ayrımcılık olmadan eşit hizmet ilkesiyle karşılanmalıdır. Bunun farkındayız. Dolayısıyla biz de Zeynebiye Camii ve Kültür Merkezi başta olmak üzere bütün Caferi inanç merkezleri ve camileriyle ilgili, kültür alanlarıyla ilgili en üst seviyede bütçemizden İstanbul halkı adına hemşerilerimizin hizmetini ayıracağımızdan hiçbir Caferi kardeşimizin şüphesi olmasın. Elbette her inanç grubunun olduğu gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak da Caferi kardeşlerimizin taleplerine ve onların ihtiyaçlarına her zaman pür dikkat kesilerek hizmet sunmaya gayret ediyoruz. Değerli Genel Başkanım, kıymetli konuklar, siz sevgili hemşerilerimiz, sözlerimi bitirirken Hazreti Hüseyin'i ve Kerbela olayında şehit edilen tüm canları bir kez daha saygıyla, rahmetle yad ediyorum ve dua ediyorum. Allah'ım bir daha bize, insanlığa, İslam alemine ve milletimize böyle acılar yaşatma, gösterme diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.